Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Sizlere on dördüncü Dünya Şampiyonu Vladimir Kramnik'ten harika bir oyun sonu tekniği göstereceğim. Bu oyun sonu tekniği aynı zamanda fil çifti üstünlüğünü kullanmak konu başlığına da bir örnek olacaktır. İzleyelim, görelim. Yıl bin dokuz yüz doksan altı, beyazlarla oynayan isim de top seviyede bir oyuncu. O da süper büyük usta Gata Kamsky. Bakalım Gata Kamsky ile Vladimir Kramnik arasında oynanan maçta neler olmuş? Bu gördüğünüz konumda, oyun sonu konumunda sıra beyazlarda ve Kamsky burada fil F altı ile fil çifti üstünlüğünden fil çifti üstünlüğünü siyahlara bırakıyor. Filinden vazgeçiyor. Neden vazgeçiyor? Çünkü siyahların piyon yapısını bozup at E dört ile de dinamik bir oyun yakalayacağını, vezir kanadındaki üçe iki piyon üstünlüğüne de konumda söz sahibi olacağını düşünüyor. Gayet mantıklı ve top seviye için gayet kabul edilebilir bir görüş. Fakat Kramnik daha derinlere iniyor. Fil çiftini öyle bir kullanıyor ki ve burada F altıya gelen saldırıya öyle yaratıcı bir cevap veriyor ki bundan sonrasını arkanıza yaslayıp yaslanıp keyifle izleyin arkadaşlar. Defalarca analiz ettim. İnanılmaz keyif aldım. Biz burada ne oynardık? Biz burada tabii ki şimdi burada F beş oynayamazsınız. Çünkü F beşten sonra at F altı çatal var, fil gider. Bu olmaz. Biz burada herhalde fil E yedi oynardık. Fil E yediye de Kra-, e, Gata Kamsky'nin düşündüğü şey şu. At D altı şah çekeceğim. E, burada şah D sekize kaçarsa at F yedi var. Efendime söyleyeyim F sekize kaçarsa da at F yedi var. Çünkü en son fil boşta kalıyor. Dolayısıyla burada fil D altı almak zorunlu. Kale D altıdan sonra da A sekize gelen, A altıya gelen baskıyı fil C sekiz ya da kale A sekiz ile cevaplayabilir. Ona da fil E iki oynayacaktım diyor. Kaleleri çiftleyecektim. üçe iki vezir kanadındaki piyon çokluğumu kullanarak kazanca ulaşmaya çalışacaktım diyor. İnanın bu konumda siyahların beraberliğe oynamaktan başka çaresi yok. Onu söyleyeyim. Geri gelelim. At E dört geldiğinde burada başka hamleler olmuyor. Mesela fil G yedi hamlesine, e, burada ilk akla gelen şey şu. Hocam atla buradan şah çekelim. Şah E yedi geldiğinde de atı buradan verelim. Şah alırsa biz de fil alırız. Fakat bu hamle iyi değil. Müthiş bir kompanse var. Yani müthiş bir karşı oyun var. Nasıl mı? Burada siyahlar atı almak yerine kale H G sekiz geliyor. Neden G sekiz karesini tercih ediyor? Çünkü G ikiye birazdan baskı yap-, yaratacak. Bu baskı ona karşı oyun kurma şansı verecek. Şimdi burada, e, siyahlar, şey beyazlar atını kurtarmaya çalışmalı. Çünkü atı şu an sıkışmış konumda. Siyahlar filini buraya geldikten sonra atı almak isteyecek. Bu yüzden at D altı mantıklı. At buradan kaçmak istiyor. Siyahlar tam zamanında F beş ile bu kareyi kontrol ediyor. Ve at şu an Fil E beşten sonra düşecek. Tek çare bir korumanın, savunmanın gelmesi. O da C dört ve devamında C beş. Buna diyor, diyor ki e, Kamsky fil C altı gelirdi önce. Buraya baskısını yaratırdı. Ya da önce fil E beş gelirdi, fark etmez. C beş ile at korumaya alındığında da, alındığında da fil E beş ile devam ederdim. Burayı isterdim diyor. F üç ile koruduğunda da kale ile D sekize gelir ve buradan piyonu geri alırdım diyor. Beyazların da pek bir üstünlüğü kalmadı. Vezir kanındaki piyon çokluğu da erimiş oldu. Bu yüzden e, burada e, ne dedik? Fil G yediye at D altı değil de doğru hamle at C beş. Hem fili hem de A altı isteyen bir hamle. Fil C sekize zorlayan bir hamle. Buna da yine nazikçe fil E iki ile sonra kale çiftlemesi ile devam edecekti Kamsky. Peki oyunda ne oluyor? Oyunda Kramnik F altı piyonu ile ilgilenmiyor. Neyle ilgileniyor? Fil çiftini nasıl kullanabilirim? Nasıl beyazların inisiyatif peşinde koştuğu gibi ben de inisiyatif peşinde koşabilirim diyor ve fil C altı geliyor. Şimdi sizlerle su, bu sularda daha derinlere dalmaya başlıyoruz. At F altı alıyor. Piyonu bırakıyor Kramnik. Şah E yedi geliyor. Ata saldırıyor. Atın kaçabileceği iki kare var. At G dört ya da at H beş. At G dörde gitseydi yine siyahların hamlesi değişmeyecekti. Kale G sekiz ve H beş hamleleriyle, ki H beş hamlesinin önemi file önemli bir çapraz kazandırıyor. Bu şekilde devam edecekti. At H beş geliyor. Fark etmez. Yine Kramnik'in hamlesi belli. Bakın filini canlandırdı. Şimdi kalesini G sekize gelerek etkin konuma taşıyor ve G iki tehdidinde bulunuyor. Beyazlar burada bu basit gibi gözüken cılız saldırıyı kale G bir ile engelleseydi çok büyük bir hata yapardı. Burada sürpriz bir şekilde fil F üç ile çatal hamlesi vardı arkadaşlar. Bakın taktik nereden doğdu? Cılız bir saldırıdan bile taktik olanak, taktik patlama, taktik meyve açığa çıkabilir. Dikkat edeceğiz. Burada efendime söyleyeyim at G üç tarzı bir hamle yapsaydı ona da herhalde H beş, H dört yapmaya çalışacaktı veya F beş, F dört yapmaya çalışacaktı. Bu yüzden Kamsky burada F üç ile çaprazı da etkisiz hale getirmeye çalışmış. Peki Kramnik ne yapmış? Bakın biz böylesi bir konumda sıkışıp kalıyoruz. Ama büyük ustalar, süper büyük ustalar, dünya şampiyonu unvanına ulaşmış isimler buralarda öyle çıkış noktaları buluyorlar ki, öyle çıkış kapıları, kurtuluş e, çözümleri buluyorlar ki aklımız yerinden çıkıyor. Burada siyahların sıkı sıkıya bağlı kaldığı, sıkı sıkıya tutunduğu prensip taşlarını çalışkan kılmak. Filini ve kalesini bir derece çalışkan yaptı. Fakat F sekiz fili ile B sekiz kalesi hayat bulamadı. Şimdi onlar için bir çaba. Kale G beş.
Atı bu kareden men edip H beş sürmek için. Tabii ki burada G dört hamlesi yok çünkü fil F üç boşta kalır. At F dört kaçıyor ve H beş. Cesur bir karar. Neden cesur bir karar? Çünkü at H beşe saldırıyor ve H beşi koruyan taş kale. Burada siyahlar, şey beyazlar H dört ile kaleye saldırdığında kalenin H beşi koruyabilmesi için tek gidebileceği nokta yatay boyunca E beş ya da C beş. Ama E beş daha mantıklı çünkü E beşe ya da C beşe at D üç vardı. C beşe gitseydi at D üçten sonra kale burada sıkışırdı herhalde veya e, evet sıkışır, sıkışabilirdi. Buralara ge- gelmek zorunda kalırdı. Fakat burada at D üç hamlesi oynandığında Kramnik bunu da hesaplamış. Önce kötü taşını çalışkan konuma ulaştırmış, şah çekmiş. Şah B bir kaçtığında ise kale E üç ile beyazların ısrarla filinin gelişimine engel olmuş. İnanılmaz bir öğreti. Bakın burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. F bir kale fili ile H birdeki kaleye özel dikkat vermenizi istiyorum. Bu iki taş oyun bitene kadar, oyun bitene kadar hamle yapamayacak. Çünkü Kramnik G iki, G iki ile başlattığı saldırıyı, baskıyı devam ettirecek oyun boyunca ve filin kalenin oyuna girmesini engelleyecek. Şiir gibi. Şimdi burada beyazlar ne oynayacak? Beyazlar burada e, fil E iki çıkabilmek adına kale E bir geliyor. Rakibin iyi taşıyla değişime giriyor. Gayet mantıklı. Kramnik ne yapıyor? Fillerini ve kalesini bir derece güçlendirebildi. B sekizdeki kalesini unutmadı. Kale G sekiz geliyor. Çoğumuz bu hamleyi yapmazdı. Belki D sekize veya C sekize gelirdi veya buradan e, sonuç alamayacağı piyon saldırısına başlardı. Kale G sekizin mantığı ne? Yapışmak. Nereye yapışmak? G ikiye yapışmak. Ve böylece filin gelişimini engellemek. Fil gelişemezse köşedeki kale de hayat bulamaz. Bakın nasıl işliyor. Bitmedi ama devamı var. Kale E üç alıyor. Kaleden kurtuluyor. Fil E üç hamlesinden sonra beyazlar yine sıkıntılarıyla baş başa kalıyor. Çünkü fil E iki çıkamaz. G iki boşta. Efendime söyleyeyim kaleyle G bire gelemiyor. Fil var. Kaleyle H ikiye gelse yine ileride bu hamle var. Ya da at E bir gelsin tutsun burayı. Ona da fil F ikiler var. Var da var. E ne yapacak? E ne yapsın beyazlar? C üç yapıp bir derece olsun şahını güçlendirmek istiyor. Peki siyahlar ne yapıyor? Bu konumu, bu konumu iplerin elinde olduğu, eline tuttuğu bu konumu nasıl daha da iyiye götürebilirim diye, nasıl daha da e, basamak çıkabilirim diye hesaplıyor ve basamak çıkan hamleler yapmaya devam ediyor. F beş. Amaç ne? F dört hamlesi ile G iki piyonunu sabitlemek. Böylece geri kalmış piyon haline dönüştürmek. yüzde yüz geri kalmış piyon olacak eğer F dört piyonu piyon F dörde ulaşırsa.
Burada şah C iki geliyor Kamsky. Hani şahını merkezleştirmek adına. E, Kramnik de acele etmiyor. Acele etmeme prensibi gereğince şah F altı geliyor. At E beşlere. Çünkü at E beş belki kare boşaltma amacıyla yapılabilir, oynanabilir. At E beşi de kesiyor. Ve aslında burada Kramnik şah F altı ile E beş hamlesini de mümkün kılıyor. E beş hamlesiyle alan üstünlüğünü giderek arttıracak. Kale H üç. Burada bir çaba var. Ne çabası var? Hani belki G üç mü sürecek, G dört mü sürecek? Bu hamleyi pek anlamış değilim. Ama burada ne olursa olsun siyahlar F dört hamlesi ile G iki piyonunu artık sabitliyor ve geri kalmış bir piyon olarak, bir zayıflık olarak hanesine yazıyor arkadaşlar. Beyazın eli kolu ka-, e, bağlandı. Ne yapacağını göremiyor, bilemiyor. Şah D bir oynuyor şahını bu, bu tarafa sak-, saklamak için. Ama burada Kramnik artık, e, bu oyunu daha da iyi konuma taşımak için anahtar hamleleri buluyor. Ama hamlelerin, e, sakinliğine bakın. E beş oynuyor. Potansiyel E dörtler için ve potansiyel harika bir manevra için. Fil artık bu çaprazda kalması gerekli değil. Neden? E çünkü piyon zaten sabitleme işlemini yaptı. Filin manevra ya-, yaparak artık hedefi başka yöne çekmesi gerekiyor. Çünkü G iki olan baskı fili ve kaleyi resmen şah kanadına hapsetti. Beyazlar şah E iki gelmiş. Kramnik fil D yedi gelerek kaleye saldırıyor. Kaleye saldırmak bahane. Fil F beş ile çapraz kazanmak şahane. Kale H bir gittiğinde fil F beş ile harika bir çapraz kazanıyor. Ve fillerin konumuna bakın. Bu fillerin konumu kalenin işbirliğiyle, katılımıyla sonuca gidiyor zaten. Şah D bir gelmiş. Beyazlar plansız ileri girişiyle oynuyor. Kale D sekiz ver atı. Mecburen şah C iki tek hamle. Şah E iki gidemezdi. At boşta kalırdı. Ve burada E dört alması zorunlu. Aldı fil E dört. Ve burada halen çaresiz. Fili oynayamaz. G iki boşta. At açmaz da oynayamaz. Oynayamaz, oynayamaz, oynayamaz. Kaleyi oynaması anlamsız. Şahı oynayamaz. Oynamaz da oynamaz. Oynamazlara gel. Oynayamazlara gel. Böyle bir oyun yok. Süper büyük usta oynuyor. Ve asıl bombayı bu maçın sonunda söyleyeceğim. B üç oynuyor K-, e, Kamsky. Elinde avucunda hamle kalmadı zaten. G ikiyi verirse F geçiriyle oyun zaten biter. Kramnik ne yapıyor? Acele etmiyor. Acele etmiyor. Rakibi Zugzwang'a sürüklemeye başlamış. Hamle sıkışmasına sürüklemeye başlamış. Acele etmiyor ama somut bir fikir de uyguluyor. A beş oynuyor. A beşin tehdidi B dört sürmek ve C dikini açarak saldırıları veya A dikini açarak saldırıları kolaylaştırmak. Kalenin içeri girmesini, rakip kampa girmesini için yol açmak. A üç oynuyor B dördü kesmek için ama B dört engellenemez. B dört, A B dört, A B dört, burada C B dört.
İster C B dört gel, ister C dört, C dört sür, hiç fark etmez. Kale zaten dikeyden aşağı inecek, oyunu bitirecek. Burada kale C sekiz şah. Şah B ikiye kaçmış. Şah B ikiye kaçmış. Çünkü ya burada oyun kayıp. Şah D bire kaçsa mesela, şah D bire kaçsa ne görüyorsunuz? Bu fil D üç, fil D üç, kale C bir ile e, şiş hamlesi görüyorsunuz. Burada artık konum meyve vermeye başlıyor. Şah B ikiye de acele etmiyor. Fil B iki şah çekiyor. Fil B iki şah çekiyor. Şah B bir gidiyor. Şah B bir gidiyor. Çünkü şah A iki gitse de yine şah çekecek, şah çekecek. Hatta önce şah çekecek, şah B bire götürecek. Sonra yine fil D üç, fil D üç, kaleyle A birden şah H biri alacak. Bu yüzden şah B bir geliyor. Burada ne görüyorsunuz? Hocam kale C üç gelelim, açmazdan at alalım diyorsunuz değil mi? Bakın ustalığa bak. Kale C üç gelse atı açmazdan alacak. Ama ne yapıyor? Daha fazlası, daha iyisi var mı diye bakıyor. Sen şu prensibin işleniş kontrolüne bak, otokontrole bak. Biz burada kale C üç oynardık, ben de oynardım. Ama Kramnik daha fazlası var mı diyor. Var. Daha fazlası var. Daha iyisi var. Kale A sekiz. Kale A sekiz gelip kaleyle buradan şah çekip atı bedava almak var. E hocam bunlara ne var? Bakın gösterelim. Kale A bir şah. Şah mecburen D ikiye. Kaleyle e, tekrar şah. Şah tekrar aşağı. Burada aslında kompütere sorsanız tam burada önce fil E üç şah çekiyor. Şah B bire kaleye gelen saldırıya kale F iki geliyor. Bu da bitirici bir hamle. Tehdit ne biliyor musunuz? Kale F bir vuracak. Sonra fil D üç alıp şah kale yapacak. Ama Kramnik başka bir hamle buluyor. Kale D iki geliyor ve burada müthiş bir zugzwang var. Piyonlar oynamaktan başka hamlesi yok. Piyonu oynuyor. Burada kalede bir şah çekiyor. Şah C ikiye. Şah C ikiye. Önce kaleye gelen saldırıyı kurtarmak için kale C birden şah. Şah B ikiye de artık fil D üç alıyor. İşte fazlasını burada buluyor arkadaşlar. At aldı. Bir de üzerine fil aldı, kale aldı. Burada Gata Kamsky son çaba B altı sürmüş ama kale F bir almış. E, kale F bir bile almamış. B yedi sürmüş. Ama bakın biz burada hani fil A yedi gelirdik tutmak için. Ama Kramnik önce fil D dört şah çekiyor. Şah A üçe de fille E beşten tutuyor arkadaşlar. Yani filini bile burada değil, burada daha etkin bir konumdan e, piyonu tutuyor arkadaşlar. Buradaki sabrı, buradaki titizliği, buradaki tuttuğu, elinde tuttuğu oyun disiplini bile bir öğreti arkadaşlar. İnanılmaz bir örnek, inanılmaz bir anlayış. Bakın e, şu konuma bakmanızı istiyorum.
Fil ve kale tam kaç hamle boyunca orada oldu biliyor musunuz? Ee, on beşinci hamleden başladık. kırk sekizinci hamledeyiz. Yani eksik hesaplamayayım, otuz üç hamledir. otuz üç hamledir. Kale, fil yerlerinde saydı. Siyahların oyunu inanılmaz akıcıydı. Evet, inanılmaz bir teknik. Ben bu teknikten çok etkilendim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Belki de tekrar tekrar incelemek için satranç takımınızı hazırlamışsınızdır. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka paylaşımda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Görüşürüz.